Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, bugün sizlerle mor lahana deneyi yapacağız. Mor lahana deneyi maddelerdeki asit ve bazik durumlarını göstermek için yapılan bir deney. Ee, E B A T V'de de gösterdiler bunu. Ben mor lahana deneyini izlemeyenler için tekrar ediyorum. İnce ince doğradıktan sonra mor lahanaları üzerine kaynar suyu koyuyoruz ve bekletiyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Bu soğumaya bıraktıktan sonra süzdüğümüz suyu kaplara boşaltacağım. Ben her kaba farklı farklı maddeler koyacağım. Çünkü bunlardan istediğim renkleri elde edebilmek için farklı renkler elde edilecek çünkü. Asit olanlar kırmızı ve tonlarını elde ediyor. Bazik olanlar ise morumsu, yeşil ve sarı tonları elde ediliyor. Ve nötr olanlar ise kendi tonunda kalıyor. Mavimsi bir renge de dönüşebiliyor. Kısaca bu bilgi olarak size vermiş bulunmaktayım. Sizlerden de benim yaptığım çalışmalara benzer çalışmalar yapmanızı temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Sevgili öğrenciler, çalışmamızın ikinci aşamasında mor lahana deneyi ile şişelerin üzerinde görmüş olduğunuz yazılı olan maddeleri belli oranlarda mor lahana suyuna katarak renkler elde ettim. Yalnız kattığınız malzemenin oranına göre renkler açık veya koyu tonda olmakta. Sizler de bu asit baz deneyini yaparak kendiniz hangi maddenin asit veya baz olduğunu görebilirsiniz. Daha sonra üçüncü aşamada ise bizler bu elde ettiğimiz renklerden resim yapacağız. Sizlere şimdiden kolay gelsin.